O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük merkezinin dokuz yüz metre yukarısında tam müstakil üç yüz metrekare arsa içinde dört artı bir üç yaşında bir villa tanıtmaya geldim sizlere. Kurumsal marketlere, Salıköylü pazarına, Soğuksu plajına dokuz yüz metre mesafedeyiz arkadaşlar. Konum muazzam. Tam Akbük'ün göbeğinin ortasındayız arkadaşlar. Göbek bağı yani burası. Öyle söyleyelim. O kadar yakın. Gördüğünüz gibi arkamdaki bu güzel ev tamamen tam müstakil olarak yapıldı ve e, yeni sahibini bekliyor. Ana giriş kapımız hemen böyle güzel böyle bir han kapısı yapılmış arkadaşlar. Vurdunuz mu böyle kalp krizi geçirtme garantili. <laughs> Harbiden ha, biri gelip de böyle kapıyı çalsa <laughs> insan korkar ha. Hele bir de benim gibi birisi gelirse. Şimdi ne yapalım? Buradan şöyle bir bahçe turu yapalım diyeceğim ama buradan gidelim mi abi? Tamam. Önce bir bahçe turu yapalım. Evimizde havuz yok. Havuzsuz müstakil arıyorum diyorsanız arkadaşlar videoyu sonuna kadar seyredin. Ee, bana gelmez diyorsanız da artık beni sevdiğiniz için tekrardan seyredin. Bunu, bunu bir gözden geçirin diyorum. Fırtınadan her yer uçtu gitti. Evimizin fiyatı neydi Ender abi?
sekiz dokuz yüz doksan.
sekiz dokuz yüz doksan mı? dokuz. sekiz dokuz yüz doksanmış arkadaşlar evimizin fiyatı. Az da olsa pazarlık payımız var. Bol bol zeytinler ekilmiş. Meyve ağaçları var. Ya limonlar, mimonlar, badem ağaçları, erik ağaçları. Bakın burada isterseniz şöyle ben geleyim. Ender abi sen gelme istersen çünkü burası batıyor. Büyük ihtimal kapının orada girişte bir ayaklarımızı bir temizleyeceğiz. Evet. Çok güzel nar ağacı var. Limon ağacı var. Zeytin ağacı var. Portakal var. Badem zaten yıkılıyor. Badem şimdiden başlamış çıkmaya. Demek ki ağaca bakmayacaksınız. Bu kadar basit. Ağaçlarınıza ne kadar bakarsanız o kadar meyve vermiyor. Burada tecrübe konuşuyor. Benim ağaçlarımın hepsi kurudu. O kadar. Yani bakarsan bağ olmuyor. Bakmayınca bağ oluyor demek ki burada. Yalnız zeminden anlıyorum, çok güzel bir bahçe toprağı dökülmüş abi buraya. Farkındasın değil mi yürürken? Çok kaliteli kızıl böyle bahçe toprağı var. Müthiş olmuş. Eğer isterseniz buraya arkadaşlar havuz da yapabilirsiniz. Bakın devasa bir alan var burada. İstediğinizi yapın. Çok güzel de bir çam ağacınız var. Mis gibi altında vakit geçirin. Şuradan da Ender abi gel. Ondan sonra yayını bir kapat. Biz bu ayakkabılarımızın altını bir temizleyelim. Burada da bakın böyle şahane bir tekrardan binamızın önünde harika bir hobi bahçesi alanı burada da mevcut. Buraya da böyle güzel çiçekler, saksılar falan koyabilirsiniz. Çünkü burada muazzam bir alan var. Evet, durdur abi.
Evet arkadaşlar, öyle korktuğumuz gibi de ayağımız çamur olmamış. Şuradan bir daha şöyle bir göster abi bu bahçe alanımızı. Güzel, böyle tam bir kare şeklinde bir bahçe. Böyle de devam ediyor arkadaşlar. Şimdi mü- müthiş bir fırtına vardı son zamanlarda burada. Bugün de gene uyarı veriyor. Şuralar arkadaşlar fırtınada uçtu. Ev sahibimize ha- haber verildi. Bunlar farklı bir malzemeyle tekrardan yapılacak. Şurası da uçmuş. Zaten drone görüntülerini de görüyorsunuz. Bahçeye hep bunlar dağılmış. İşte hava alınca bu alttan vurdu mu içeriden patlatıyor arkadaşlar. Onun tedbirini alacak tabii ki ev sahibimiz, bilgisi var. Evet, böyle teslim etmeyeceğiz tabii ki. Güzel bir e, giriş alanımız var. Burada büyükçene böyle bir artık veranda mı diyelim, balkon olarak da kullanın, her şey olarak yani değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel geniş bir alan. Evet, buyurun efendim, yeni sahibine hayırlı olsun diyerekten evimizin içine giriş yapıyoruz. Fiyat aslında fiyat performans öyle kötü bir rakam değil arkadaşlar. Böyle tam müstakil üç yüz metrekare arsa içinde bir ev, yani sekiz milyon dokuz yüz doksanmış. İşte yani gayet iyi, ayrı mutfak bir de. O da çok hoş. Güzel böyle bir antre alanı var. Şuraya böyle bir vestiyer olarak bir şeyler koyabilirsiniz. Ender abi sen şöyle bir geç şimdi. Şuradaki bir şeyimizi gösterelim. Merdiven altındaki olmazsa olmaz çılgın mühendisliğimiz. Böyle V C'miz var mevcut. Oraya doğru da gidiyor herhalde. Evet. Aynen. Şimdi kapılarımızda Amerikan panel. İstersen gelmişken ayrı mutfağımızı bir tanıtalım. Burada arkadaşlar tamamen ayrı bir mutfak var. İstersen ben şu kapıyı da bir açayım abi. Aynen. Buradan balkonunuza, verandanıza servis yapabileceğiniz güzel bir mutfak. Siemens'in ankastre ocak fırın davlumbazı standart burada kalmış geliyor arkadaşlar. Elektrikli bir yalnız set üstü ocak bu, tüplü değil. Granit lavabomuz, evet, her tarafı siyah. Şuradan da bir veranda istersen bir çık, ne dersin? Şöyle bir göster abi. Çünkü çok vakit geçirecekleri alanlar burası ev sahiplerimizin. Burada da harika böyle top oynayın vallahi. Küçükken tek kale maç yapardık Ankara'da. Evet, hemen buradan salonumuza geçiş yapalım. Salonumuzda laminant parke var arkadaşlar. Böyle mermer gibi görünüyor. Ee, gayet de güzel olmuş. Salon çok hoş. Çok geniş. Tavanlarda şahane bir e, çalışma yapılmış. İçlerinde amber ışıklar, led spotlar bolcana bırakılmış. Ortaya da artık keyfinize göre böyle bir avize koyabilirsiniz. Hemen tekrardan yer değişelim Ender abi, bu tarafa geç. Böyle burada da çok güzel bir niş çalışmalarıyla televizyon ünitesi alanı bırakılmış.
Salon kapımız da şöyle arkadaşlar. Camlı. Arçelik'in de bu arada kliması var. Dediğim gibi evimiz üç yıllık bir ev. Daha önceden kullanıldı arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani böyle tam böyle sıfır bir ev tanıtmıyoruz. Ama üç yaşındaki bir ev içinde rakam bence güzel. Kat, e, pardon, iskanları falan her şeyi orijinal alınmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Yukarıda da kapatmalar yapılmış. Ekstra odalar çıkmış. Burada güzel böyle bir Hilton lavabomuz var arkadaşlar. Duşakabinini şöyle bir gösterelim. Çok hoş olmuş. Şu duşakabinin içindeki pencere, şimdi diyeceksiniz ne iş? Oraya böyle bir e, buzlu cam falan bir şey yapılabilir. Evet, değişik bir şey olmuş. Duşakabinin içinde pencere güzel. İlkleri tanıtmak hoşuma gidiyor. <laughs> Farklı farklı şeylere denk geliyoruz. Evet. Bu nasıl bir kapı ya? Böyle gidiyor. Komple. Halbuki bir tek çıkış var. Burada büyük bir penceremiz var. Burada bir güzel sinekliğimiz. Hemen burada da doğa, tabiat, orman manzarası var. Bu yatak odası yalnız efsane büyüklükte arkadaşlar. yirmi beş metrekare kocaman bir yatak odası. Hemen şurada da şöyle bir lambalarımız var. Buraya takılacak demek ki. Burada da bir Arçelik klimamız mevcut. Balkonu gösterdin değil mi abi? Şuraya aslında çok hoş böyle bir gardırop giyinme odası tarzında bir çalışma yaptırabilirsiniz. Gayet mantıklı arkadaşlar. Hemen diğer yatak odamızı gösterelim. Burası da arkadaşlar on metrekare güzel çift kişilik bir yatak odası. Gene aynı balkona buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Spot led ışıklar mevcut. Avizenizi zevkinize göre alacaksınız. Sanırım bu parkeler yeni yapılmış değil mi abi?
Yeni yapmış.
Aynen. Bunlar yeni yapılmış. Şimdi orta katta iki tane yatak odamız. Birisi çok büyüktü arkadaşlar. Ee, bir de ortak banyomuz vardı. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Kapatmaların olduğu yere ve terasın olduğu yere. Ender abi sen buradaki üçüncü W C'mizi bir göster sana zahmet. Duşta var mı? O zaman iki banyo üç W C oldu. Evet. Buradaki teras tamamen kapatılmış arkadaşlar. Çok güzel. Gene burada böyle bir yirmi beş metrekarelik büyük bir teras alanı. Üstü kapalı, led ışıklarla giydirilmiş. Burada ayrıyeten de bir tane mutfağınız var. Bunlar katlanır camlar. Böyle açıp komple değerlendirebiliyorsunuz. Şuradan da çok güzel bir deniz manzarası var. Bakın.
Evet. Namazları kaçırma ihtimaliniz de sıfır. Cami de hemen hemen bize bir yüz metre mesafede. Güzel. Burada şimdi bir yatak odası değerlendirilmiş. Bunlar sonradan yapılmış arkadaşlar. Gene burada yirmi metrekarelik büyük bir yatak odası var. Üçüncü yatak odamız burası. Prizlerimiz falan çekilmiş ki gayet güzel. Misafiri bol olanlar için bence çok ideal değerlendirilmiş. Hemen burada da dördüncü yatak odamız arkadaşlar. Burası da gene yirmi metrekare. Gayet güzel, geniş. Pencereleri de buradan bırakılmış. Güzel, ferah ışıklar da takıldıktan sonra burası mis gibi olur. Keyfinize göre dayayın, döşeyin. Vallahi harika, misafirleri burada yatırabilirsiniz. Onlar için de böyle özel bir mutfak da olur. Aşağıya inip patırtı kütürtü yapmazlar. Evet. Güzel bir villa arkadaşlar. Fiyat da bence gayet mantıklı. Şişirilmemiş bir fiyat. Arkadaşlar piyasa standartlarına göre. Böyle bir ev arıyorsanız havuzsuz, bahçeli ama denize, çarşıya, pazara, her yere de yürüme mesafesinde bir ev benim için uygundur. on milyonun altında bir ev diyorsanız bence bunu kesinlikle değerlendirin derim. Çünkü rakam güzel. İyi de bir pazarlık yapabilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Yalnız pazarlıklarda böyle işte bazen e, gene eskiye dönüldü. E, lütfen mantıklı teklifler, çünkü ev sahipleri kabul etmiyor. Şimdi pazarlık burada elli ile iki yüz arasında maksimum değişiyor. Şimdi dokuz milyonluk eve e, sekiz teklif edince arkadaşlar tepki alıyoruz, kabul etmiyorlar. Çünkü bir milyon lira diye bir indirim yok. beş yüz bin lira diye bir indirim de maalesef artık yok burada. Yaz gelmeden de lütfen değerlendirin diyorum. Evet, drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, görüşmek dileğiyle.